Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başladı. Herkes sakin, herkes sakin. Perşembe günündeyiz. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma mikrofonun başında. Efendim yoklama alacağım. Beni duyan bütün dinleyiciler, bütün Aragaz müptelaları burada der mi lütfen? Burada evet. Ee, ya da burada diye tweet atsınlar ya, daha iyi değil mi?
Evet.
Burada evet evet. Pascal alt çizgi Kadir burada diye tweet atalım efendim. Pascal gelmeyenleri yazalım, disipline vereceğiz onları.
O iş bende abi.
Hmm. Bu arada efendim bizi arabada baba kız, baba oğul, ana kız, ana oğul dinleyen dinleyicilerimiz var. Ee, onlara da selam söyleyelim.
Selamünaleyküm.
Bugün bir anne bir baba ebeveyn olarak evladına Aragaz dinletiyorsa analık babalık vazifesinin zirvesindedir o Pascal ya.
Tabii.
Evladına han hamam bırakmak kadar büyük bir hizmet bu Pascal.
Evet abi. Vallahi haklısın. Benim Noah var ya hep dinliyor.
Senin olan anlıyor mu ya bizim ne dediğimizi?
Anlamıyor ama hissediyor.
Pascal ya.
Hı.
Oğlun senin gibi olsun istiyor musun? Doğru söyle.
İsterim abi.
Ha.
Ben iyi adam ya. Vallahi abi. Oğlum bana benzesin.
Yalnız geçen radyo koridorunda e, top oynuyordunuz ya.
Evet.
Senin oğlan senden iyi ha.
Yeteneği var abi.
Bak futbolcu olsa menajeri ben olayım ha.
Abi kusura bakma. O iş bende.
Ya biraz da biz ekmek yiyelim ne olur ki be kardeşim be ha.
Sen Marilyn dündürüyor.
Nasıl yani, nasıl dünür olacağım?
Abi evlenirken kızı damayı veriyor ya babası hani.
Ha e.
E sen, e sen teslim et.
Abi o işi senin yapman gerekmiyor mu ya?
Yok Kadir ya. Yapamam ya. Ben yapamam ya. Kendi elimle kızı Elif'e vereceğim. Olmuyor ya. Yapamam.
Ya git yine tutuyor kız babalığı, manyağa bak. Bu alemde tek kız babası sen misin kardeşim? Ee, var mı kızının flörtü?
Yok.
Emin misin?
Yok abi. Olsa var ya hapisteydim.
Hapiste mi? Niye abi?
Döverdim iti.
Ya Pascal bu çok çirkin bir tavır ama ya.
Kahrolsun damatlar. Damatlar ölüm.
Ayda sabah sabah başladı bu yine Pascal, yapma ya.
Ama Kadir çok zor iş. Kız babası var ya felaket.
Yavrum neresi zor, artize bak ya. Aslanlar gibi büyütmüşsün kızı işte. Vereceğini verdin kıza. Bundan sonrası onun hayatı, onun bileceği işi. Bırakacaksın kendi kaderinde yürüyecek abi.
Yok bırakmam.
Bak Pascal, programa giriş yapacağız. Senin babalığın tuttu. Giremiyoruz kardeşim çocuklardan konuşmaktan ha.
Ben karar verdim. Manastıra kapatacağım. Rahibe olsun abi.
Ya arkadaşım sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Allah Allah.
Kararlıyım ya.
Tamam bari ıssızda izbede bir manastıra verme. Şöyle ortalık bir yerde bir manastıra ver de insan yüzü görsün. Arada girsin bir kahve içsin, toplum hayatından kopmasın bari ya.
Yok abi. Mont Saint Michel'e vereceğim.
İyi de abi orası ada gibi bir yer değil mi ya?
E neyse abi. Kimseye ulaşamaz.
Oğlum bu ne saçmalık, senin tedavi olman bozmuşsun kafayı la sen ya.
Abi damatlar olur. Yaşasın kız babaları.
Tamam canım, tamam canım. Ee, bu arada bizim Nuri'nin de oğlu olmuş.
Bekar değilim ya ya.
Öyle değil ya, köpek almış Jack Russell yavrusu, erkek ya.
Allah baş.
Ee, e, ismi de ben koydum Pascal.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Ne koydun?
Bico.
Bico mu? Ne demek o?
Ha, bizim oralarda sevimli erkek çocuğa Bico derler ya. Uzun ömürler diliyoruz efendim Bico'ya. Böylece amca olduk biz de.
Ha. Gerekeni yaparız. Mama falan lazımsa hallederiz.
Hallederiz. Abicim çok uzattık hadi bu işleri ya. Neydi e, Twitter adresimiz?
Pascal Haskizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir efendim, tweet atan daha doğrusu altın bulsun. Hadi bakalım inşallah hayırlı işlerli, bol gülüşlerli bir gün olur.
Hadi bakalım.
Başlayalım artık.
Geliyor.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal.
Yes sir.
Abi dinleyici sorusu var.
Hemen bakalım abi.
Ee, bize soru sormak, akıl sormak, danışmak isteyenlerimiz vardır. Ondan sonra e, ne bileyim e, içerisinde derslerle anlamadığı konuyu sormak isteyenler de olabilir. Twitter adresimiz Pascal alt çizgi Kadir efendim. Neydi Pascal?
Pascal Askizgi Kadir.
Güzel, buraya sorularınızı, tweetlerinizi gönderin. E, Aysun diyor ki e, erkek arkadaşımı çok seviyorum ama güvenmiyorum.
Hı-hı.
Neden acaba?
Kafayı yemiş. Ondandır.
Kadın doğasında var bu ya Pascal.
Niye? Niye var?
Abi şimdi binlerce yıldır yediğimiz haltlar var. Onlar ortada.
E,
E, kadınlar da aldatıla aldatıla genetik olarak güvensizliğe meyletmişler. Yani biraz bunun suçlusu biziz aslında, ben sana söyleyeyim ha. Yani afacontluk yapa yapa e, böyle bir güvensizlik ortamı e, yaratmışız. Biz yaratmışız yani.
e peki Kadir. Erkekler niye güveniyor?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Erkeklerin güvendiğini kim söylüyor acaba sana Pascal? Öyle bir şey yok.
Kim?
Bak bir şey anlatacağım. Ee, böyle bir taksici anlatmıştı. Ee, yağmurlu bir günde bir hanım müşteri almış.
Hı-hı.
Hanımefendi de arka koltuğa oturmuş, gideceği yeri söylemiş, gidiyorlar. Ama dışarıda da deli bir yağmur var. O sırada taksici yol kenarında bekleyen şemsiyesiz bir e, beyefendi görmüş. Taksideki hanım müşteriye demiş ki sizce demiş sakıncası yoksa beyefendiyi de alalım. Adam yağmurda helak olmuş demiş. E kadın vicdan sahibi tamam alabiliriz demiş.
Hı-hı.
Taksici durmuş. Adamı taksiye buyur etmiş. Adam da efendi gibi ön koltuğa oturmuş. Teşekkür etmiş hanım müşteriye.
Ka- diyor ki taksici, Kadir abi diyor yüz metre gittik gitmedik trafik sıkıştı durduk diyor. Kaldırımda bekleyenler falan da var diyor. Tak arabanın arka kapısı açıldı. Bir adam yarı beline kadar kadından içeri girdi müşteriye. Kim lan bu öndeki herif, nereye gidiyorsunuz diye bağırdı diyor.
Oh, ne alaka?
Abi kadının kocası kaldırımda bekliyormuş. Adam önde duran taksinin içine bir bakıyor, karısı arka koltukta, ön koltukta bir yabancı. Ana adam da şalter atıyor.
Ayda. İşe bak. E?
Taksici araya giriyor. Abi olay bildiğin gibi değil diyor. Herif silahı çekiyor, karışma diyor, burnuna tutuyor, kadına saydırıyor. Kim bu herif diyor falan filan.
Öndeki ne yapıyor?
E, öndeki zaten silahı görünce kapıyı açmış kaçmış.
<laughs> Vay ya. E?
Abi düşünsene, insanın aklına tuhaf şeyler gelmez mi?
Gelir tabii. Gelmez mi ya?
Ama bak yine de düşün, kadın masum.
Çok acayip Kadir ya. Ama Kadir manita olsa yanına oturur ya.
Ya o ara onu düşünemiyorsun işte. Hani bir söz vardır, gerçek kurmacadan daha tuhaftır diye. Bunu yaz bir kenara.
Dur dur dur. Yazıyorum.
Ha, hadi bakalım devam edelim o zaman.
Heh.
Aragaz.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Dinleyici sorusu var.
Tabii abi. Müşteri önemli.
Aferin esnaf Paskal'ım benim. Müşteriyi incitmeyeceksin. Ne denmiştir? Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın denmiştir.
Doğru demiş.
Nietzsche ne demiş abi?
Yine ne demiş?
Adam ölük ya. Ne demek yine ne demiş?
Ama tamam abi ya. Tamam da Twitter var ya. E, herkes onun lafında.
Ya kendi söyleyecek sözü olmayan başkasının sözünü işte atıyor Pascal.
Ne demiş nice?
İçinde gülmece olmayan bilgelik ne işe yarar ki demiş bak.
Aferin.
Ya.
İyi demiş.
Şimdi efendim Kamil soruyor.
Hadi bakalım.
Ee, abi kadınlar parayı daha kadınlar parayı mı daha çok sever, erkekleri mi?
Erkekleri
İkisini de. Yani paralı erkekler en çok severler bence.
yakışır.
Ayrıca hakkı da var kardeşim.
Değil mi?
Kendini rahat ettirecek adam istemek doğal bir hak değil mi ya?
Ben de isterim.
Ben de isterim. O yüzden evlilik programlarında evin var mı, maaşın, sigortan diye soruyor kadınlar. E ben de kızmıyorum onlara yani.
Ben de.
E sen olsan yani tam takır kuru bakır bir adamla evlenmek ister misin ya? Hiç geliri olmayan.
İşim olmaz abi.
Yani o yüzden kardeşim para mı erkekler mi diye bir soru kadınlar için yanlış soru. Hem kadına sormuşlar Pascal, e, parayı mı seversin erkekleri mi diye. Kadın ne demiş?
Ne demiş abi?
E, fark etmez ikisini de harcarım demiş.
<laughs> Bravo. Kim bu kadın?
E ne bileyim onu ben kardeşim, bilmiyorum. Kadının biri işte ama doğru söz. Yani harcamak kadının hakkı Pascal.
Eyvallah.
Seni kadınlar harcamadın Pascal.
Ne diyorsun be? Bozuk para gibi. Hep harcadılar.
Jeton gibi kullanmışlar seni Pascal.
Viralcı Kadir. Hep kullanıldım.
Olsun be Pascal, bu da önemli bir şey. Bu dünyada bir hanımın ilgisini çekmek kadar güzel bir şey var mı ya, sana sorarım.
Kesinlikle yok.
Bir hanımın ilgisini hissettiğin o an kendini dünyanın hakimi gibi hissetmiyor musun Pascal? Herkül gibi, Zeus gibi hissetmiyor musun?
Vallahi hissediyorum.
İşte o duygu yeter erkeğe bir ömür. Ha nedir? Bir hanımın ilgisini hissettiğinde hemen kankasını arayıp abi buraya bir karı var bana iş atıyor galiba diyen kerestelerden bahsetmiyorum da.
Ee,
Yani gerçek erkek böyle düşünmez çünkü Pascal.
düşünmez ya. Düşünmez abi. Doğrusun.
Pascal sen beni bir geçiştiriyorsun. Ne yapıyorsun sen orada ya?
Abi Face'ten bir kız arkadaşlık istiyor. Bakayım. Oo. Amerikalı bu ya. Stella Johnson.
Uh Pascal bu ne ya? Tanıyor musun la bunu?
Yok abi. Kendi düştü.
Ekle bunu abi.
Evet abi. Ekliyorum. Bunun gideri var.
Yürü buna Pascal.
Ne yürümüşsün be? Koşarım lan.
Hadi hadi depar Pascal. Ballı Pascal depar.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Polonyalı güzeller Antalya'da kampa girmiş.
Ne? Ne zaman? Ne haberim yok?
Dün Miss Queen of Poland yarışmasının finalistleri Antalya'da kampa girmiş Pascal.
Ee?
Fotoğrafa bak.
Kadir bu ne ya?
Vallahi bir seksenden kısa kız yok la burada. Domates sırığı gibi hepsi. Ee, Pascal, Pascal niye ağlıyorsun sen?
Kadir ya. Ne işin var burada?
Ya benim de aklımdan geçen soru bu Pascal. Şuraya bak maşallah kızlar yan yana durunca seksi bir Çin seddi oluyorlar canına yandığımını ya.
E, seksi içinse de, ne ya? Kadir beni benden aldın.
Abi o değil de ben uzun boylu kadın derim başka bir şey demem.
Neden?
Abi kendinden uzun kadınla birlikte olan erkeğin yarattığı etki büyük oluyor Pascal. Ben çok yarattım o etkiyi.
Yapma ya.
E tabi sevgilin senden uzun olacak abi. En az on santim. Kız arkadaşın yanında pazar poşeti gibi kalacağım Pascal. Büyük etki yaparsın yani.
Abi bana zor ya.
Niye la?
Abi benim boy bir seksen sekiz ya.
Hı.
Benden uzun kız yok.
Yavrum sen Rus sırıkla atlamacılara yöneleceksin. Onlar uzun oluyor. Hatta sen atlamacıyı bırak direkt sırığı düşüneceksin bence ya. Harbiden senden uzun kız zor ha. Ee, benim bütün flörtlerim benden uzundu Pascal.
Ne atız var?
Abi bir ortama girdiğin zaman bakıyorlar. Kolundaki hanım senden daha uzun. İster istemez akıllarında nasıl bu adamda bir ekstra var ki bunu almış imajı uyanıyor.
Vay çakal.
Uzun sevgili candır Pascal. Sadece e, beline sarılmak istediğinde k***na sarılıyorsun. Orada bir sıkıntı oluyor.
O kadar olmasın ya.
Ya ne kadar uzun olursa o kadar iyi ya. Bir de kız açısından sakıncası şu. Başını hiçbir zaman senin omzuna yaslayamıyor yürürken.
<laughs>
Kafa boş düşüyor, böyle bir sıkıntı oluyor. Ama yine ben beylere söylüyorum, büyük efekt yaratmak istiyorsanız uzun sevgili yapacaksınız abi.
Kadir benimkiler benden kısa.
Ya o normal Pascal. Kadın kısa erkek uzun, bu standart. Ee, bu arada bir arkadaşlık sitesine girdim.
Üye mi oldun?
Yok abi siteye girdim ya. Erkek arkadaş arayan hanımların profillerine baktım.
He? Hı?
Boylar bir elli beş bir altmış beş arası. Ya Türk kadını bu kadar kısa mı ya?
Maalesef abi.
Aa, O zaman şöyle diyeyim, kısa ama marifetli.
Heh.
Koca imparatorluk kurmuş, cephede savaşmış, cumhuriyet kurmuş bir kadından bahsediyoruz. Türk kadından ya. Gün yüzü görmemiş ki boyu uzasın.
Ama Kadir bu kızlar var ya, Polonyalılar çok uzun ya. Bize gelmez oğlum.
Ya o hani uzun sevgili arabadan indikten bir süre sonra onun oturduğu ön koltuğa oturan arkadaşın, ya hacı benden önce bu koltuğa devem oturdu tepkisini unutmayalım ha. Değil mi? Kız kol- koltuğu geri alıyor ya, o da karizmatik bir şey yani.
Vay uzun bacak.
Evet.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Patron sizinle kazanıyoruz dedi, çalışanlarına mücevher dağıttı.
Yalçın duy bunu.
B B C'nin haberine göre merkezi Gujarat eyaletinde bulunan Rishikesh ihracat şirketinin sahibi Savji bilmem kim, Hindistan'da oluyor yani olay. iki bin on iki yılından bu yana yüksek performans gösteren bin iki yüz on altı çalışanına dört yüz doksan araba, beş yüz yirmi beş parça elmas, iki yüz tane apartman dairesi dağıtmış.
Anladım anladım.
Abo, toplam sekiz milyon dolarlık mal dağıtmış yani.
Kadir bize ne geldi?
Mücevher ha. Aha, aha bu.
Ah, aynen.
Ha, görüyor musun? Ha işte ben.
Ağzından aldım.
Ha, elimden aldın sen de.
Pardon elimden aldım.
Ya arkadaşım. Ya arkadaşım ben de bu neydi Gujarat eyaletindeki savcı bilmem kinin bendesi olmak istiyorum ya. Ben Yalçın'ın bendesi olduk, ne oldu affedersin. Bir, bir kuru çay arada şurada Sebil'den su canına yandımın bir şey bile olmadı ya.
Ya. Ya geçen var ya, sence üçü geldi.
Hı.
Para aldı ya.
Kim?
Sancıcı.
E ne, öpücük mü vereceksin? Tabii para vereceksin.
Ben böyle sandım.
Oğlum beleş olur mu? Burada beleş adamın önüne bir şey koyarlar mı ya?
Ya Kadir, adam daire vermiş.
Ha.
Araba vermiş.
sekiz milyon dolarlık elmas dağıtmış be kardeşim.
Heh. Sana su yok be ya.
Su yok, su var, sebil vardı, bir tek su var yani, başka bir şey yok.
<laughs>
Ya bu adam cenneti alanın en güzel köşküne yerleşmedi de ne yaptı ya?
Değil mi?
Ha. Hayır.
Hayırdır olsun ya.
Yalçın, cehennem odunu da düşün kardeşim.
Evet.
Cennetin köşkü mü, cehennemin odunu mu Yalçın?
Yalçın bunun var ya öbür tarafı var.
Duacın oluruz Yalçın. Ya bir beş yüz kağıt at Yalçın, gözünü seveyim. beş yüz lira ya.
Kadir acaba biz yanlış hata mı oynuyoruz?
Tamam. Kardeşim biz mi yanlışız acaba? Ya da onu soralım ya. Atını bilmiyorum da biz yanlış mıyız yani? Neyse efendim, yani sonuçta ne patronlar var. Her çalışan ee, savcı bilmem kim kadar tatlı patron istiyor değil mi?
<laughs> Evet.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal, sana bir sürprizim var.
Gel diyorum. Mişli mi arıyorsun?
Hayır, Michelle'in kocası seni arıyor zaten. Bulursa artık ne yapacağını Allah bilir. Adam ışıdı mışıdı bıraktı, seni arıyor la Pascal.
Oğlum adresim belli. Hadi.
Ya arkadaşım o değildi. Amerikan başkanının adresini ver, tek başına geleceğim dedin ya. Yani ben bugünü hatırladıkça gülüyorum kardeşim.
E, niye? Niye ki?
Adamın adresi belli abi, Washington'da Beyaz Saray. Hadi git.
Abi gideceğim. Vize yok. Vize versin.
Yani vizesi olmadığı için adam dövmeye gidemeyen semt çocuğu Pascal.
E kader utansın.
Öf, sürprizi söylüyorum.
Söyle bakayım.
İşte o an geldi Pascal.
Hangi an?
Benizlerin sarardığı, duyguların tosardığı o an. Şiir style.
<laughs> Şiir mi okuyacağım?
Evet evet, dün gece ani bir ilham gelmesi oldu. Bir duygu tosardı.
Ee?
Oturdum yazdım lan.
Hı. Senin şiir mi? İyi iyi oku o zaman. Konulu mu?
Yavrum benim bütün şiirlerim konulu biliyorsun.
Ne konusu?
Ee, konu hafta sonu derbi oynandı ya.
Evet.
Bir Fenerbahçeli olarak aşkımı kalbime gömmüş olsam da Galatasaray'a yenilmiş olmak tabii bünyede bir takım duygu tosarlamaları yarattı.
E yaratır. Normal.
Ee, birkaç gün tuttum onları ama tosaran duygu dün gece dışarı çıktı ve Sneijder'a bir Fenerli olarak şiir yazdım.
Oo, süper. Hadi bakalım.
Lütfen bu Fenerlerin psikolojisine uygun bir fon müziği alayım canım. Aha, ver bakayım.
Hmm. Fenerlerin psikolojisine uygun falan. He? Onu mu istiyorsun?
Hı hı.
Dur dur bakayım dur dur. Bakıyorum bakıyorum. He? Buldum lan.
Pascal, gerçekten bütün Fenerlerin duygularına tercüman oldun kardeşim. O zaman ben şiirime geçeyim.
Lütfen.
Evet, bu şiiri Fenerli olarak Sneijder'a ithaf ediyorum. Aa! Wesley, vurma öyle kavisli. Wesley, ne kadar da hevesli. Wesley, deli ettin la bir nesli. Balın iyisini Ayder'den, golün iyisini Sneijder'den yerim. Sen dürt topu kaleye agülüm, gerisi Allah kerim. Çok güzeldi ilk yarı, lacivert üstü sarı. Galatasaray çok kapandı, aşamadık duvarı. Sonra çıktı sahneye Dani Alves hıyı, hıy, hızarı, e, yok mu bunun ayarı? Önceden bilir miydi acep Nuray Saray Sayarı?
Kim abi o?
Abi astrolog yok mu Nuray Sayarı? Neyse evet. Sonra tabi haliyle değişti hemen roller.
Geliyorum diyordu sanki Volkan'a goller. Volkan saçı taradı, sakal ona yaradı, daş yok mu daş diyerek sağı solu aradı. Sneijder aldı topu, baktı şöyle kaleye. Volkan'ım kararlıydı, dönecekti eleğe. Krem şanti sürem dedi senin gibi çileğe. Tavrı çileğe değil, şut çektiren feleğe. Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bak. Dövmeden geçilmiyor, adamdaki kola bak. Adrese teslim şutlar, üstündeki pula bak. Bir oldu, iki oldu, eşeğin e, si, e, sirki, evet, evet, sirki oldu.
Sirki, sirki. Hı.
Çarşı pazar karıştı. İki güzel gol oldu, birbiriyle yarıştı. Galatasaray yönetiminde bütün küskünler barıştı. Gökten üç elma düştü. İkisi gitti çatala, biri döndü direkten. Sinirimden acıktım, uzatsana şuradaki börekten. Suna yarim.
Kadir.
Efendim abi.
Tebrik ederim.
Beğendin mi abi?
Çok duygulu.
Evet.
Başyapıt.
Evet abi, Fenerli olarak Sneijder'e armağanımdır abi.
Beğenmiştir.
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Kesilen bacağını lamba yaptı.
Ne?
Hollanda'nın Spijkenisse kasabasında yaşayan Leo Bonten adlı kişi hastanede kesilen bacağından lamba yapıp yetmiş sekiz bin sterline satmış. elli üç yaşındaki Leo bilmem kimin bacağı yanlış tedavi sonucu enfeksiyon kapmış.
Gerizekalı ya.
Onun için kesilmiş.
Ay.
Ee, sigortadan alacağı paranın ancak basit bir protez bacağı yenileceğini belirtip daha gelişmiş bir protez için kesilen bacağı içini şey yaptırmış, lamba yaptırmış, eksantrik, eksantrik bir milyonere satmış.
Satmış mı?
Satmış abi işte. Abi bacağın yani nasıl yapmışlar? Bacağın içine lambayı nasıl sokmuşlar lan?
Çok enteresan.
Hem de yetmiş sekiz bin sterline satmış.
İyi para.
İyi para abi.
Kadir, bize olsa var ya, para atmayız be.
Senin neren acaba sokmak lazım lan lambayı? Aslında içeriden soksak ağzını da açsan oradan çıksa ya ışık. Sen anladın ha?
Yok abi. El feneri olur.
Ha anladım <laughs> tamam.
Bu var ya, Amerikan polisi.
Ha, anladım anladım.
Upuzun.
Ya tamam kardeş <laughs> tamam.
Ben istemiyorum el feneri. Ben eski usul al tüpümü yakarım lüksümü.
Aa, senden var ya.
Beyaz aşk. Ha, büyük tüp.
Tüplü lüks.
Büyük tüp değil mi?
<laughs> Ondan olur.
Koca tüp. Vallahi koy ağzıma lük şeyin o lüksün fitil, fitili.
<laughs> İyi. Ha?
Ondan sonra yak, yemin ediyorum üç yıl kullanırsın.
<laughs>
Aragaz. Ara, Aragaz. Ara, Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, Aragaz baştan çıkarır.
Pascal.
Kadir.
Gelen tweetlere bakalım.
Hadi bakalım abi.
Neydi abi Twitter adresimiz?
Pascal Askışgi Kadir.
Senin abi e, Instagram adresin ne?
Büyük P numara yirmi bir.
Benim Instagram adresim de Kadir Çöpdemir.
Kad <laughs>
Kadir Kadir Çöpdemir.
Ne? Neydi o abi? <laughs>
Kadir Çöpdemir. Ya Pascal, şimdi şöyle bir şey var.
Hı.
Biliyorum Kadir Çöpdemir biraz manyakça geliyor ama bitişik yazdıklarında zart diye çıkıyor mu abi? Bitişik yazsınlar, ayrı değil. Tabii tabii.
Öyle mi?
Yani Kadir bitişik Çöpdemir yazdıklarında zart diye çıkacağım.
Öyle yazın. Kadir abinizin orada fotoğrafı var. Cıbıl.
Dur oğlum, reklamımızı yapma.
<laughs> Gördüm oğlum ya.
Gördün mü?
Ama Kadir ya.
Ha.
O küvette be. Ona olacak ya.
Abicim küvetten kalkmadık mı zannediyorsun?
O, onun fotosu yok.
Yavrum daha dur, daha ben on günlük Instagramcıyım. Bir ilerleyen günlerde küvet, tabii küvetten kalkmış yürürken <laughs> sağa dönmüş, sola dönmüş.
Ha, koyacaksın değil mi? Aa, dumalık, dumalık.
Ya pis sus ya.
<laughs>
Pislik. De, e, desibli, desibli neyse diyor ki desibel, ha pardon pardon desibel.
Desibel babuş. Yes.
E, şu yetkileri söyleyeyim, metroda radyo dinleyebilelim. Metroda radyo dinleyebilelim. Her sabah size yarım saat geç. Metroda dinlenmiyor mu abi radyo?
Metrodan mı?
Yani metro var ya abi, metro insanlar orada radyo dinlenmiyor mu?
Evet. Berke ya. Anlamadım şimdi.
Demek ki dinlenmiyor. E, Valla o zaman şöyle diyeyim, çalışmalarımız sürüyor canım. Sırf metroda da bırakmayalım bu işi. Uçakta da dinlensin.
Evet, evet.
Denizaltılarında dinlensin. Her yerde dinlensin yani.
İnternet var ya.
Hmm, vallahi bilmiyorum yani. Her her tarafta dinlensin, e, millet mutlu olsun. Sabah iyi başlasınlar.
Evet.
Acaba bu desibeli metronun bir sorumlusu mu yapsak ya?
Kontes yap.
Yani kontes oldun kız hadi.
Hadi.
Ee, Erol Kadiroğlu, e, canlar kahvaltı yapıyorum. Full masa Van, size yer ayırdım diyor. Van kahvaltısı.
Oo.
Pascal biliyor musun Van kahvaltısı?
Yok abi.
Hmm, Bir böyle biraz düşüneceksin Van kahvaltısı dediğin zaman.
Niye abi? Güzel mi?
Abi ayrıntılı bir kahvaltı. Onlar aslında birçok şehrimizin öyle kahvaltısı var ama Van kahvaltısı en popüleri. Ona Van'a gidip kahvaltı yapıp dönen var ya. Vallahi.
O kadar, o kadar iyi yani.
Vallahi bak şimdi biz Van'a gitsek sana kahvaltı yaptırsam ben niye Paris'te doğdum Van'da doğmadım dersin bir an yani. İsyan edersin, günaha girersin.
O derece.
Ya sen ne diyorsun? Bir gidelim Van'a, gidelim.
Abi Antep ne oldu?
Abi yapacağız bir Anadolu gurme turu ya. Ee, Burak Demircan diyor ki abi üniversite önündeki simitçiler de sizi soruyordu, hayırdır? Kesin C I A arıyor usta.
Abi simitçi diyor.
Yavrum eskiden okul önündeki simitçiler istihbarattan olurdu.
E?
Polis olurdu onlar. Siyasi şüphe, narkotik. Hani bizim narko işiyle alakamız yok. E, bizi büyük ihtimalle istihbarattan arıyorlar. Senin Barak'la diyaloğun yüzünden. Ondan sonra C I A arıyor yani. Ya da Mossad arıyor yani. Ba- başkan, Barak Başkan arıyor daha doğrusu.
Ya bırak ya. Ondan mı korkacağım? Çin malı zenci.
Ya yapma, yemin ediyorum başımıza iş gelecek. Elgiz Ahmetoğlu Adriana Lima'yı aldatmışlar. Pascal abim ne diyor bu konuda?
E gençlik ya. Olur böyle şeyler.
Arayalım mı Adriana Lima'yı yarın ya? Niye? Hakikaten nasıl olmuş bu? Yani bu dünyada Adriana bile aldatılıyorsa affedersin alem bitmiş demektir, öyle mi?
Ara ara Kadir.
Hı.
Numara var bende.
İyi, unutturma ama. Emre Ertekin diyor ki abi otobüste sizi dinlerken çok sesli gülmüşüm.
Bu iş bende.
Yanımda oturan kızla tanıştık, çok teşekkür ederim diyor.
E, evlenen var ya.
Evet evet metrobüste biz dinlerken tanışıp evlenen oldu ya. Düğünleri oldu, çağırdılar, gidemedik. Ama çocukları olursa altınımızı alıp gideceğiz inşallah.
Evet, evet.
Evet e, sağa sola ayak işine de yollar çocuk büyüyünce. Eğer bir şey yaparsa çocukken konuşma lan sen bizim sayemizde oldun falan deriz.
He, yaparız ya.
Asistan yaparız kendimize. Doğru diyorsun.
Evet.
Ha.
Kadir, saate bak.
Abo Pascal fırla.
Hadi. Kalk kalk kalk.
O zaman efendim hayırlı işler, bol gülüşler diyelim. Yarın yine görüşmek, Allah sıhhat afiyet versin.
Haydi bakalım.
Paka paka.
Ya the
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.